Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün Mortal Kombat X Scorpion'la oynayacağım.
Mercenary dog.
Bölüm iki.
Then, eh?
Scorpion'a sonunu getirmeye çalışacağım bakalım. Bugün neler yapacağım hiç çok merak ediyorum. Bugün biraz da var ya, içimde acayip bir enerji patlaması var. Adamları çok pis dövebilirim. Üf, geri püskürttü adam beni. Lan sakin ol. Şşt, şşt, şşt. Seni dövmem lazım ben. Teknik olarak. Al sana. Gel buraya. Rush. Geber. Evet, çok güzel oldu. İkinci round. Otur oturduğun yerde. Otur oturduğun yerde.
Round two. Fight.
Hop. Bir tane oku atalım. Gel buraya bakayım. Çok iyi. Bir tane X-ray yapmak istiyorum. Aparkatı koyduk kafaya. Çok iyi ya. Ah, komboyu yapamadım ama neyse, sağlık olsun. Finish. Yapmam lazım. Yaptım. Daha öbür finish'i açılmadı da onu da açacağım. Biraz altın toplamaya çalışıyorum. Bakalım. Şu an iyi gidiyorum.
Scorpion wins.
Arkadaş bu nasıl bir bıçakla kesiş ya? Milimetrik kesiyor. Kasap olsa dakikada bir koyun kesip bitirir bu adam ya. Çok iyi ya. Kim geliyor şimdi? Şans. Bu adamla daha oynamak nasip olmadı bana ya. Çok merak ediyorum. Komboları falan çok sağlam diyor ama. Bunun genelde filmlerini izlerdim. Bayağı da korkunçtu yani on üçüncü Cuma. Adam bir türlü ölmüyordu.
Your soul is
Sub-Zero karşındakini tanısan öyle konuşmazsın ama neyse konuş bakalım. Neyse dikkatli ol. Dikkat bak, dikkatli ol dedim sana. Şunu at, şunu at, at at ha. Elinden geldikçe uzak tut. Uzak tut diyorum, sen gene yanına çeviriyorsun arkadaş, anlamadım ki ya. Heh, gördün mü? Bak bak bak, ağzından kanlar fışkırtır seni. Kafayı da kırar, böyle de atar. Ben sana o kadar dedim. Ama sen hala dinlemiyorsun beni. Arkadaş komboyu da yapamıyorum adama karşı. Harbi söylüyorum var ya. Adamın vuruşu korkuttu bizi zaten. Neyse sıkıntı yok. Bunu da hallederiz. Ef, ne yaptım ben adama?
Uyandı tekrar. Allah Allah, ne oldu demin? Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Ölmedi, hatta round da bitmemiş. Şimdi bitti. Çok ilginç şeyler oluyor.
Round two. Fight.
Sıkıntı yok. Yaklaş bakayım. Al sana bir yok. Şuradan şöyle hemen kaçalım. Yanlış yaptım. Aman yakalamadı. Yakalasaydı kesin doğrardı beni bu var ya. Rush. Yakala. İkinciyi yemez ya sen. Ne oluyor bu adama ya? Tekrar canlanıyor. İlginç ama gerçekten. Neyse, yapacak bir şey yok. Öldürürüz biz de. Finish yapmadan da olmaz yani. Bu adam beni o kadar korkuttu. Ölmedi ölmedi. O şimdi yüzünü bantla yapıştırıp geri gelecek. Senin haberin yok. Sen kendince şekil yapıyorsun ama ölmedi yani. Haberin olsun senin. Kim geliyormuş? Oo, Hasashi. Hasashi Usta geliyor. Hoş geldin. Bakalım hangisi geliyor.
So you are Scorpion no longer.
Hmm.
I maintain
He he, sizin köy de büyük.
I will be the judge of that.
Round fight.
Tamam, konuşma bana. İcraata geçelim. Ne oldu? Ha, ne oldu? Öyle konuşmaya benzemiyor değil mi? Üf. Beğendim. Başarılı. Neyse, sıkıntı yok. İki ota kadar. Güle güle. Bay bay.
Round two. Fight.
İkinci roundda daha kötü şeyler bekliyor seni. Vay arkadaş, bunu hiç beklemiyordum ha. Rush. Ha, yakalayamadım. İlginç. Demin ne yaptım hiçbir şey anlamadım ama neyse. Güle güle.
Finish him.
Sub-Zero aynı toprak olduğu için öldürmek istemedim. Sonuçta aynı kandanız. Düşman da olsak öldürmedim. Yapacak bir şey yok. Kusura bakmayın. Sub-Zero'yu severim. Öldürmek istemedim. Kimmiş bu? Tanya. Bir sene eksiktin. Neyse gel bakalım. Sıkıntı yok. Bu da eski Firavun'dan kalma herhalde. Firavun'un yavuklusu falan olmasın mı acaba? Benziyor ama. Öyle saçlarını düzleştirip bana hava mı atıyorsun? Hı? Abi anlamadım ki. Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Round two. Fight!
Bu Sub-Zero da herkese otur diyor ama hepsi de geri kalkıyor. Kimse, pardon Sub-Zero diyorum ya, Scorpion. Sub-Zero'yu dövdüm ya, şimdi bana sistem yapıyor galiba. Çünkü ben onu devamlı oynuyordum. Yaptığım hiç hoş bir şey değildi. Neyse şuna bir X-ray yapayım. Ha yemedi. Öyle düz X-ray yaparsan yemez tabi. Ha, bir tane vurdum, gel buraya. Ha? Ne uğraştırıyorsun beni? Seni affetmem, emin olabilirsin. Bu Sub-Zero için geçerliydi sadece. Güle güle.
Scorpion wins. Fatality.
Diğer adım Kasap Haydo. Beni bu isimle çok az kişi tanır. Level de atladım. Hadi gözünü oyna. Oo, yüz seksen altın verdi. Çok iyi. Çok eski zamanlarda Goro çok güçlü bir savaşçıydı. İlk bir Mortal Kombat çıktığı zaman abi adama yaklaşamıyorduk ya. Ama şimdi dövebiliyorum gayet iyi. Şimdi adam bizi yalancı çıkarttı ya. Böyle bir şey yok ya. Şş, kendine gel. Gel buraya. Geber. Dört kolum var ama bir işe yaramıyor. Seni iki kolda da yeniyorum. Ama bu yaptığın hareket çok kalleşçe.
Öf, güzeldi. Dur ben sana bir güzellik yapacağım şimdi. Kaçma ama da. Ben ateşim, sen beni nasıl ateşle yakarsın? Bu nasıl bir saçmalık ya? Gördün mü? Bu da benden sana hediye olsun. Al, ateşe ateşle karşılık verdim. Normalde Mortal Kombat ilkte Goro'ya finish yapamazdık. Bana çok otururdu ya. Ben o Goro'yu nasıl finish yapamıyordum. İşte ama devir değişti. on tane seri çıkınca artık Goro'yu adam yerine koymadılar. Keşke bunun yerine başka bir son adam olsaydı ya. Bu bana pek havalı gelmedi ama. Sakin. Al elini yüzünü yıka. Ha, yakalayamadık. Vay. Osmanlı tokatı atıyorsun demek ki. Gel gel gel, yaklaş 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 yaklaş. Buradan alırsan ben bu oyunu bir daha oynamam. Öyle saçmalık mı olur ya?
Round two. Fight!
Gel buraya. Sana bir X-ray yapacağım, bekle. Şuradan çıkmam lazım. Gel buraya. Bir de şöyle. Yaklaş, tamam. Gel buraya. X-ray yapmam lazım. Yoksa içimde kalırdı. Oku böğrüne böğrüne saplattım ya. Gel gel, he ne olacak he he. Kalk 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 kalk, sanki bir şey olacakmış gibi. Kalk kalk kalk. Işık, her tarafın ışık olsa ne olur ya. Sen beni tanımıyorsun da. Şaka yapmıştım ha, ciddiye alma beni. Harbi şaka yaptım ama adam hiç affetmiyor. Şşt, sakin ol. Sakin ol. Gel buraya. Ha şimdi bu adama yenilirsek buyur buradan yak ya.
Gel buraya. Ay arkadaş ya. Tutamadık da adamı bir türlü. X-ray yapacağım. yedi. Çok iyi ya son dakikada. Güle güle. Gel buraya. Şu böğrünü bir sökeyim senin. Şu taşı da bir alayım. Taşa da uyuz oldum ya. Ne taşmış arkadaş. Uf.
Remorse for his role in resurrecting Shinnok weighed heavily upon Scorpion's soul.
Sub-Zero. Sub-Zero'yu dövdüm diye abi aklıma Sub-Zero geliyor.
His desire for vengeance had brought Earthrealm to the brink of destruction.
Anlamadım ya. Yazık ya. Üzüldüm.
Scorpion offered to perform harakiri to atone for his offense.
Harakiri yapacak galiba. Dur. Yapma. Sakın.
But Raiden suggested a more productive alternative.
Sakın.
Instead of death, Raiden sentenced Scorpion to life.
Raiden olmazsa öldüreceğim kendimi.
He imbued Scorpion with a small portion of the Jinsei's power, linking him to Earthrealm's essence.
Ne oldu? Elektrik mi verdi? Artık ateş yok mu bende?
Scorpion and his Shirai Ryu clan would protect the Jinsei and Earthrealm forever.
O da herhalde ışığa tapacak. Ya da koruyucu olacak, tam bilmiyorum. Sallıyorum. Bugünlük bu kadar. Artık bir dahakine hangisini oynayacağım pek karar veremedim. Artık bakacağız. Kendinize iyi bakın. Eğer oynamamı istediğiniz bir karakter varsa yorum kısmına yazabilirsiniz.